Merhaba sevgililerim. Bugün okumak üzerine konuşmak istiyorum ve en baştan belirtmem gerekir ki bu bahsi açmamdaki temel motivasyon ilkesel değil, tamamen refleksif ya da tepkisel. Şimdi iki temel başlık var aslında benim kafamda, yani bende tepkiye yol açan iki temel başlık var. Birincisi okuma üzerine yapılan yersiz, yoğun, aşırı övgüler. Daha doğrusu bütün kültürel ve entelektüel faaliyetin okumaya indirgenmesi meselesi. Ve sürekli olarak karşıma çıkan, özellikle sosyal mecrada sürekli olarak karşıma çıkan işte okumanın bir insanı daha iyi yapacağı ahlaki açıdan mesela. Okuyan insan kötü olmaz vesaire gibi. Ya da, da bir insanı daha bilge yapacağı ya da bir insana yaşam ufku sağlayabileceği yönündeki e, yanlış argümanlar, yanlış çıkarımlar ve sürekli olarak karşıma çıkan işte yine sosyal mecrada işte bu yıl yedi yüz elli tane kitap okudum, kitap okuyorum, okuyalım, kitap okuyalım, kitap okuduk, kitap okuyacak mıyız, kitap okumazsak böyle olur, kitap okumazsak cahil oluruz vesaire vesaire. Yani kitap okumanın sanki bir insanı gerçekten iyi yapabileceği düşüncesi. Ve işte insanların kitaplarının saymanlığını yapması. Bir yılda yedi yüz elli tane kitap okumuş. İşte on bir yaşında elli sekiz tane felsefe kitabı okudu. elli sekiz miydi? Kaç? Bayağı da iki yüzdür o. iki yüz, üç yüz, üç yüz tane felsefe kitabı okudu falan vardı bir ara. Şimdi bu birinci mevzu. Bunu en son konuşmak istiyorum. İkincisi bana daha garip gelen, daha ilginç bir örnek. Geçen zamanlarda profesörün bir tanesi çıkıyor ve diyor ki Nietzsche diyor arkadaşlar okumuyordu. Aristoteles okumuyordu, skolastik felsefe okumuyordu, rasyonalizm okumadı, Kant'ın sadece bir kritiğini okudu, Aristoteles'in sadece retoriğini okudu, diğerlerini okumadı vesaire. Dolayısıyla diyor aslında Nietzsche bir felsefeci değildi falan diyor. Kusura bakmayın ama işte Nietzsche okumuyordu diyor. Şimdi bu komik. Şimdi yargının içeriği doğru. Nietzsche çok okuyan bir filozof değildi. Sürekli okuyan bir filozof değildi. Kafasını kitaba gömen bir filozof değildi. Bulduğu her şeyi okuyan bir filozof değildi. Fakat bu durum Nietzsche'yi bir filozof e, olmaklıktan çıkarmıyor. Ya da daha az bir filozof yapmıyor. Ya da daha kötü bir filozof yapmıyor. Bilakis tam aksine Nietzsche'nin e, kendine özgü felsefesini ortaya koyma imkanı sağlıyor bu durum. Şimdi Nietzsche'nin kütüphanesi de öyle yabana atılacak bir kütüphane değil. Yani okumadıklarını sayıyor ama okuduklarını da sayalım mesela. Schopenhauer, Spinoza, Sokrates öncesi filozoflar, doğa filozofları, Homeros, Baudelaire, Fransız yazını, Fransız edebiyatı özellikle, Dostoyevski, Tolstoy, Rus edebiyatı ve e, buna benzer e, gayet de sağlıklı, sağlam okumalar yapıyor. Fakat dediğim gibi çok okumuyor. Zaten çok okumak iyi bir şey değildir. Şimdi Nietzsche'nin özgün bir filozof e, olmasındaki nedenlerden bir tanesi zaten her bulduğu şeyi okumaması. Ben felsefeciyim, onu da okuyayım, bunu da okuyayım, o işte Aristoteles'i de okuyayım, Gazali'yi de okuyayım, Farabi'yi de okuyayım, bilmem Descartes'i de okuyayım, onu da okuyayım, bunu da okuyayım. Yok Nietzsche'de. Ve Nietzsche okumak için kitap aramıyor. Bakınız bu çok önemli bir öneridir. Nietzsche kitabını aramıyor. Kitap zaten Nietzsche'yi buluyor. Kitap zaten Nietzsche'yi buluyor. Ee, bana da sürekli olarak sorarlar. İşte ne okumalıyım, ne oku, ne okuyacağız, ne okumalıyız falan filan. Kitap aramamak gerekir. Kitabı birilerinin önermesini beklememek gerekir. Kitap zaten sizi bulur. Kitap sizi bulacaktır bir yerde. Örneğin Nietzsche'nin yaşamında işte iki güzel tesadüf vardır. Birincisi Schopenhauer'la karşılaşması. yirmili yaşlarının başında işte bir sahafta Schopenhauer'un İstenç ve Tasarım olarak dünyasının Fransızca bir baskısını görüyor ve alıyor. Ve Schopenhauer'un fikirleri inanılmaz ufkunu açıyor. Doğru bir okuma Nietzsche açısından. Nietzsche'nin kendi perspektifi ve Schopenhauer'un ufkunu düşündüğümüzde doğru bir okuma. Schopenhauer onu buluyor. Nietzsche Schopenhauer'u bulmuyor. Ya da işte kırklı yaşlarında yine bir sahafta gezerken Dostoyevski'yi keşfediyor. Bir anda karşısına çıkıyor. Birisi önermiyor. Onu aramıyor bir yerde. Sahafta gezinirken Dostoyevski çıkıyor karşısına. Ve bir başka pencere açılıyor Nietzsche için. Dolayısıyla Nietzsche'nin yaptığı şey aslında kitabı aramak değil ya da işte okuma yapmak için neler var bakayım, tarayayım, okuyayım, devam devam değil. Nietzsche zaten geziniyor bir yerlerde. Orada burada geziniyor. O kitap onu buluyor zaten. Karşısına çıkıyor. Ve e, benim aslında önerim şu, her zaman söylerim bunu zaten. İşte kitap sizi bulur. Merak etmeyin, korkmayın. Doğru kitap sizi bulur. Ve yine Nietzsche bağlamında öneri, e, sürekli e, Ee, bir şey okumak zorunda değilsiniz ve e, doğru şeyi okuyabilmek için bazı ön yargılarınızın olması gerekir. Bazı şeyleri kesinlikle okumamanız gerekir ve bu temelsiz bir ön yargıdan kaynaklanması gerekir. Mesela ben Lacan'ı hiç okumuyorum. Orhan Pamuk okumuyorum. Ve hiç de okuma, okumamak gerekir falan diyorum. Böyle temelsiz, nedensiz, e, saçma sapan ön yargılarım var. Doğru şeyi bulabilmek için bu tip ön yargılar geliştirmeniz lazım. Elinize her geçen, aa bu ne demiş bakalım, o da ne demiş bakalım, bu da ne demiş bakalım. Olmaz. İkinci bölümde aslında onu anlatacağım biraz. Olmaz öyle. Şimdi çağımızın yargısı işte e, entelektüel e, varlığımızın gelişmesi için sürekli kitap okumalıyız. Ne kadar okursak o kadar iyi. Kitap okuyalım, kitap okuyalım, kitap okuyalım. Ve işte kitap okuyan insandan zarar gelmez. Kitap okuyan insan iyidir. Şimdi e, Hitler'i düşünelim. Hitler'in kütüphanesini biliyor musunuz? Yok yok. Nietzsche'den daha fazla okumuş Hitler. Şimdi ben Hitler'e kötüdür e, demiyorum bu arada. Yani Hitler kötüdür yargısından e, yola çıkarak söylemiyorum bunu. E, siz böyle dediğiniz için söylüyorum. Yoksa benim için tarihsel bir insan etik değerlendirmenin dışındadır. Her zaman söylerim. Yani iyi ya da kötü demem ölmüş bir insana, tarihselleşmiş bir insana. O artık tarihin mevzusudur. Benim günümün mevzusu değildir. Dolayısıyla o kötüdür, bu iyidir falan tasnifinde bulunmam. Biliyorum ki bu tip insanların yargısı Hitler kötüdür olduğu için, çünkü bu yargının sonucunda bu, buna da varılır. Tarihsel olan işte o iyidir, bu kötüdürü de yapar. Ee, okuyan insandan zarar gelmez diye. E yani Hitler'in kütüphanesine bir baktınız mı siz? Hitler'in neler okuduğuna bir baktınız mı? Hitler Kant'ı iyi okumuş mesela. O, oluyor mu öyle? Ya da Hitler iyi şiir e, okuyucusudur. Ya da Hitler iyi müzik bilir, Wagner bilir. Ne yapacağız şimdi bunu? Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Böyle bir şey yok. Okuyan insan pekala kötü olur. Sabah akşam okusun ama kötü olabilir. Hiç okumasın ama iyi olabilir. Bunu bir dışarıda bırakalım. İkincisi şey mevzusu. Bir insanın entelektüel kapasitesinin, entelektüel ufkunun yalnızca ve yalnızca okuyarak genişleyebileceğine dair yargı. Tamamen temelsiz, tamamen e, şey bir yargı. Yersiz bir yargı. Tarihsellikten yoksun bir yargı. Şimdi Schopenhauer, şimdi yani ilkesel de konuşalım biraz. Schopenhauer şey der. Okumak der, bir başka e, zihinle, bir başka kafayla düşünmektir der. Yazan kişinin kafasıyla düşünmektir der. Kendi kafanla düşünmek değildir. Şimdi bu okuma eyleminde siz edilgensinizdir. Birisi zihin sürecini yürütmüştür, zihinsel olarak aktiftir. Siz de o zihinsel süreci izlersiniz edilgen olarak. Ee, bu bir anlamda perspektif sağlar size. Yani Schopenhauer Nietzsche'de nasıl perspektif sağladıysa, Dostoyevski nasıl perspektif sağladıysa, e, presokratik filozoflar nasıl perspektif sağladıysa sağlayabilir. Fakat zamanınızın tümünü okuyarak geçirdiğiniz zaman zamanınızın tümünde zihniniz edilgendir. Yani kendinize ait herhangi bir ufuk ve perspektif oluşturamazsınız böyle bir durumda. Yani kendi kafanızda hiç düşünmemişsiniz demektir. Gününün çoğunu okuyarak geçiren, zamanının çoğunu okuyarak geçiren. Ve bunları söyleyenlerin de verileri bunu gösteriyor zaten. Yani her an kitap okuyorlar bunlar. Her an kitap okuyorlar. Sürekli kitap okuyorlar. Ne ara kendi zihninizle düşünüyorsunuz? Ne ara kendi kafanızla düşünüyorsunuz o zaman? Dolayısıyla aslında tam da tersi argüman savunulabilir. Eğer ki bir yaşam ufkuna sahip olmak istiyorsanız, evet okuyun fakat e, kendi zihninizle daha fazla düşünün. Yani bu oranı kendi zihniniz yönünde çoğaltın. Daha fazla kendi kafanızla düşünün. Daha fazla eylemsel olun. Daha fazla aktif olun. Ee, insanlar şey zannediyorlar. Yani çok fazla kitap okursam o kadar fazla perspektife sahip olurum. Hayır. O kadar fazla perspektif öğrenirsiniz fakat hiçbirine sahip olamazsınız. Bir tane bile perspektifiniz olmaz. Bir tane bile perspektifinizin olabilmesi için bir ara kendi zihninizle düşünmeye başlamanız gerekiyor. Kendi kafanızla bir lare düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla okumak iyidir, çok okumak iyidir. Ne kadar okursak o kadar iyidir. Ne kadar okursak o kadar ufuk sahibi oluruz. Ne kadar okursak o kadar entelektüel oluruz. Ne kadar okursak o kadar bilgeleşiriz. Ne kadar okursak o kadar iyi oluruz. Ne kadar okursa toplum o kadar gelişir. Ne kadar okursak cehaletten kurtuluruz. Türünden yargılar hem okumanın doğası gereği hem de pratik durumda. Biz okumayan bir toplum muyuz zannediyorsunuz? İnsanlar okumuyor mu zannediyorsunuz? Okuyorlar. Ne okuyorlar söyleyeyim mi? Gülben Ergen okuyor. Gülben Ergen'in kitabını okuyorlar. Kişisel gelişim okuyorlar. Ne bulurlarsa okuyorlar. D N'lere gidiyorlar. Çok satanlar rafında ne varsa okuyorlar. Çok okumaktan kaynaklı bir cehalet var. Çok okumaktan kaynaklı. Camus Nietzsche yardımcınız olsun. Sevgiler.